Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte büyük kavramını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Büyük olanı göster. Büyük olanı gösterdim. Harikasınız. Büyük olanı göster. Büyük olanı gösterdim. Bravo size. Büyük olanı göster. Büyük olanı gösterdim. Harikasınız. Büyük olanı göster. Büyük olanı gösterdim. Bravo size. Bugün sizinle birlikte büyük nesneleri gösterdim. Siz de evde farklı nesnelerle büyük olanı gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere.